Kahramanım ne yaptın sen ya? Okyanusu geç derede boğul. Ya hiç yakıştıramadım.
Elleme.
Ya dev hayal kırıklığısın yemin ederim. Dev ötesi iki nokta net yani. Ya ben bile yapmam yani öyle düşün. Ya hiç yakıştıramadım.
Kaşın sen kaşın.
Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Büyük öküzlük etmişsin.
Ya kes be. Ben o bakımdan teşekkür etmedim. Yani güzel bir şey söylemek için. Yani onun beni sevmesi...
Ya kusura bakma ama gidişattan not veremeyeceğim.
Ben kime laf anlatıyorum ya?
Ya onca şeyden sonra kıza yapılacak şey mi bu ya? Ya büyük ayıp etmişsin.
Hadi hazırlayayım daha salata.
Ya hazırlanıyor abi.
Onca şeyden sonra kıza ne yaptın? Bize de anlat.
Kısmi mertlik yapmış anneciğim. Mertlik derken mert serezlik yani.
Ne oldu?
Ya abi boş ver ya, ağzına laf verdik yine.
Ya Mira Yaman'ımıza seni seviyorum demiş.
Mert.
Sen ne dedin?
Söyle söyle.
Teşekkür ederim. Ya ben daha güzel bir şey söyledim aslında. Söylemek istedim. Yani o anda o kadar mutlu oldum ki. Ondan abi.
Neyse canım, zamanı bırak. Kendiliğinden olur.
Tabii canım, bir sonrakine söylersin.
Ya geçmiş olsun. Bir daha olmaz öyle kardeşim. Şu saatten sonra seni seviyorum desem bile düşünmüş, taşınmış, hazırlanmış gibi olacak. Yani lütfen söylemiş gibi olacaksın. Anlatabiliyor muyum? Bak ben şimdi sana sabah günaydın dersem sen de bana günaydın dersin değil mi? Beni arayıp akşam bana günaydın demezsin. Onun gibi. <laughs> Ya yalan mı?
Ya tamam ya, bütün gece bu konuyu mu konuşacağız?